on dört Mayıs bu fiyatlar için buradayız. Buyurun bakalım. Soda fiyatları yükseliyor, bilginiz olsun. Böyle yüzlük Efor çaylar bir alana bir bedava yüz dokuz lira. Efor'un tiryakisi yüz kırk altı lira. Bu da Çaykur'un tiryakisi yüz doksan dokuz lira. altı yüz gram tahin seksen dokuz lira. Bu çok tatlı fiyat. Ülker Çokonat hem de Antep fıstıklı on yedi doksan. Tarım Kredi'nin makarnaları on bir doksan beş. Yüzlü ıslak mendil bugünün özel fiyatı arkadaşlar elli dört doksan. Alın koyun, bu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız. Bir şekilde bakın, bu buzdolabı dörtlü Parex'in kırk yedi lira, hiçbir yerde bulamazsınız. otuzlu yumurta yüz otuz dokuz lira. Bambit altıncı ayın yirmi ikisine kadar doksan beş lira bir kilo. Bu da salam sekiz yüz elli gram altmış beş lira. bir kilo beyaz peynir yüz otuz dokuz lira tam yağlı. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?